Selam dostlar. Wager serisini bitirip yeni bir seriye başlamak istiyorum. Çünkü Wager serisi gerçekten beni kanser etti. Tek bir krallığa bağlı olarak oynuyorsanız ve benim gibi zorluk fullde oynuyorsanız biraz işkence olabiliyor. Erkek. Bundan önceki serimde de zaten sadece Swadia oynamıştım. Onda da çok zorlanmıştık da daha başarılı olmuştuk. Hem Swadya'nın konumu açısından hem de askerlerinden kaynaklı olarak daha rahat bir seri sürdürmüştük onunla. Bunda ne yapacağız? Önce bir oyuna bir akalım. Fakir düşmüş bir asil mi olacağız? Babamız evet. Bozkır, sokak, dükkan. Bunlardan hangisi liderliği arttırıyordu ya? Neyse. Bakmayacağım. Biraz senin zanaatkar, dükkan kalfası, dükkan, sokak, bozkır, zanaatkar. Sokak, sokaktan gelelim. Şövalye silahları, bir öğrenci. Öğrenci olunca kitap veriyordu oyun bize. Sevdiğim birinin kaybıydı. Para güç hırsı diyorum. Bize yakışacak sancak budur. Her zamanki seçtiğim klasik sancağım. Ama başka böyle değişiklik olsun diye diğer sancaklara da bakacağım. Farklılık. Bu da güzel ya. Bu da aslında bu. Şunun rengi çok hoşuma gitti. Tamam ya, onu seçelim abi. Gerçekçi. İsmimiz Klasik Sancar. Oyunun başında da olsak liderliğe abanacağım ya. Karizma mı? Liderliği 4 yapalım. Şunları arttır. Yayı kullanmak istediğim için germe veriyorum. Bize ekstradan talimci lazım. Tamam. Bunlara öncelik vereceğim. Ama önceliğim liderlik olacak. Nüfusumuzu arttıralım. Liderlik ve talimci. Svadya'dan mı başlasak, Saranit'ten mi? Saranit'ten başlayalım. Okçu birliği kuracağım. Bak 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 bak.
Tamamdır. Yine zorluk aynı fullde. Tamamen özgür, istediğim orduyu, istediğim zırhı alacak şekilde oynayacağım. Bunda da kendi krallığımızı kuracağız. Ya, hani çoğunluk derse başka bir lorda bağlı ol falan diye değişiklik olsun. İsterseniz öyle de yapabiliriz. Biraz da yorumlara göre de gideceğim. Şimdi şu an 66 güzel, fena değil. Envanter. Ne? Nesneler üzerine. Tamam, bunu okuyacağız. Bu ne arttırıyordu ya? Ticareti mi arttırıyordu? Bir tane yemek alalım. Turnuva var. Ya tabi turnuva başlarda zorlayabiliyor ama zorlasa da oyunun başındayız ya. Oyunun başında olmakla ne alakası var? Şey diyecektim ben. Saranın turnuvalar olduğu için çok zorlanacağımı zannetmiyorum. Tamam. Gel gel gel. Bak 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 hop. Gücümüz de yok ki anasını satayım. Dur. Uslu dur. Birazcık vurdular. Biz iki kişi kalmışız ha. Tamam. Dur. Sakin ol. Bre. Hop. Süpersin. Kaldı bir tane diyecektim, o bizdenmiş, tamam. Buradan parayı vursak var ya, bu bizi çok rahatlatır ha oyunun başına parayı vurursak. Dur. Gel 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 gel. Çok güzel. Hana da bakacağım ya. Ne var ne yok bir göz atalım. Usludur. Kargıyı alacaktım ya. Kalkanı aldık yanlışlıkla. Gel. Kargı alalım bence. Risk atmak istemiyorum. Çünkü cidden buradaki kazanç çok işimize yarar. Yarayacaktır yani. Lan, aç lan kalkanı. Hadi oğlum. Süpersin. En sevdiğim, en sevdiğim. Kendi üstüne bahis. Da, çok kazanç elde edemeyebiliriz belki. Çok paramız olmadığı için bahisler düşük kalıyor.
Gel. Evet. Sonraki turda savaş. İndir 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 indir. O kim lan? O çok sağlam bir adama benziyor. Zaten botundan da anlayabilirsiniz de. Ananı dur. Kimmiş? Kiralık kılıçmış lan. Aa, zerine indirdi beni. Elenme, elenme. Ananı kafayı yersin ya. Orada bizde yiyecek bir şey de yok değil mi? Son yemeğimizi sattık. Gezgin kitap tüccarı. Bunu almak lazım. Hmm. Haydutların peşine düşeceğim de param yok. Kalkanı satıp bir şey alamayız. Oha lan. Yemeksiz idare edeceksiniz kısa bir süreliğine. Ya da şunları bir indirelim. Tamam. Bunlardan gelecek parayla alırız herhalde yemek. Hadi aslanlarım benim. Hadi oğlum. Ama en azından böyle bir vergi görevi falan denk gelirse on numara olur. İndir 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 indir. Oğlum ne güzel duruyor lan sancağımız. İlk defa bu bayrağı aldım ha. Lan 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 lan. Tamam. <laughs> Şunları bir satalım hemen. Acil acil acil. Grup morali düşmeden 27 diyor. 39. En ucuz tahıl sanırım. Yok. Bu. 34.
10 dinar alınacak diyor. Yani kılıçsız kalkanın bir amacı var mı? Aslında bir dinarmış lan. O zaman şöyle yap. Oraya uçmamız lazım da adamları... Tamam, bir tanesini geliştirdim, yaya yaptım. Necilerin elini patlatalım. Herkes benimle gelsin. Vallahi işte bununla da sıkıntı ha. Çok ağır kalıyor. Beyler sakin olun. Ben halledeceğim hepsini. Arbaletimle. Arbaletimle. Gel. Oğlum taş mı fırlatıyorsunuz lan adamlara? Herifleri yaklaştırmadan indirdik işte. Siz burada kalın. Bu arada yağmur sesi niye yok lan oyunda? Ya da var da benim oyunumda mı bir bug var? Enteresan. Harbi lan. Var. Bu şu an aklıma geldi ha. Oyunda yağmur sesi. Hatırlamıyorum da daha önce var mıydı? Yoktu bence. Usludur. Bak bak bak, fake yapıyor bana. Hoppala. Gel gel gel. Oğlum adam beni taşla öldürecek lan. Gel. Oğlum harbi böyle çapraz mapraz geliyor ha. Vuramayayım diye. Oy. Gel. Tamam. Seni de hallettik. Gel gel gel. Oy. Tamam. Şuraya bir bakalım. Bunları satarız.
Hemen seri bir şekilde hareket edelim. 31 dinar var. Karaktere gel. Kanka karizma mı? Karizma değil. Zeka verelim. Talimci. Kalsın. Kalsın. Aha. Yine turnuva var. Şansımı denemek istiyorum ha. Bir tane de tahıl aldım, tamam. Dur. Keşke turnuvayı kazanırsam alsaydım. Bilmiyorum. Çünkü şimdi aldım ya erkenden. Daha az bahis oynayacağım o yüzden. Para yok çünkü. Ananı gerek kalmadı. Gel. 5 dinarla turnuva giriş yapıyoruz. Tamam, bir en azından gücümü arttırana kadar turnuvaya girmeyeyim. Roç gezgin, kitap tüccarı. Şu son görevi de yapalım da senden bir kurtulalım artık. Hadi aslanlarım benim. Tek ben mi kaldım lan? Hemen şarjör al. Bekle lan sen orada. Senin bir fotoğrafını çekeceğim ben. Anam. Dur oğlum, dur dur. Önümden kaç. Onu ben indireceğim. Olmadı be. Sana nasipmiş. Dur. Bu da bana nasipmiş. E niye yazmadı? Oğlum aynı anda mı öldürdük yoksa?
Cennet bize zafere bağış etsin mi dedik, bir şey dedik, anlamadım. Şimdi 401 dinar para. Arbaletimiz de bir şeye yarasa. Gerçi biz inersek köy mahvolur. O yüzden çok yaklaşmayacağım ya. Oğlum nasıl isabet ettiremiyorum lan? Yok, asker almayacaktım zaten, dur. Alayını avcı yap. Okçu ağırlıklı bir ekip kuracağım. Hampek 378'di. Şimdi şu ikisini salla, 438. Minik bir ticaret yapabilirim. Merega yok. Erzak satın al. Çok iyi. 168. Burada yemek ucuz ve tuz da ucuz. 158 balık. Balık full paso balık aldım ha. 300 çok iyi. Çok çok iyi fiyat. Envanter alanımız dar. Nay, na, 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 na. Çabuk şeye git. Uppsala. Aa, ucuzmuş lan burada Hamipek. Suno'ya bakalım. Tamam, yeter.
Velkoa 600. Bir dakika. 96 diyor. Geç kanka. Bizim Ahmarat'a lazım. Tulga'ya gidelim. Ya sabır. Tamam, bunları 100'den aşağı vermiyoruz zaten. Tam 180 iyidir. Baharat yok değil mi burada? İç hamına bakacağız. Oradan Nara'ya bakalım. Yok, Nara'ya bakmayalım. İyi güzel askerlerin level alması için güzel bir fırsat. Evet, Rıveçek'teki zırhı almayacağım beyler. Bilginiz olsun, sonra sorarsınız ya. Neden almıyorsun falan. Ya da orada zırh var falan. Her şeyi biliyorum beyler. Ama almak istemiyorum. İndir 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 indir. 3 ölümüz var. 6 yaralı. İyi, ölümümüz az en azından. Güzel. Göçer ya. Salla artık. Seveyim böyle işi ya. Baba bize zırh lazım. Ona ikna oldum. Ona ikna oldum ben. Bize bir zırh lazım.
Sana satacak bir şeyim yok ya. İki okçu atlı. Belko'ya git. Sarant'e gideceğim, orada tur atacağız ya. 600, 200, tamam. Para 11K oldu, güzel. 582 yeter ya. Charles'a git. Charles hızlıca git. Bu arada kendime niye zırh almıyorum ben ya? Askerlerimi epey bir geliştireyim zaten. Yağma atmaya başlayacağız. Yeter artık. Böyle hep adaletli, onurlu bir şekilde oynamaktan sıkıldım. Hücum, saldır saldır saldır. Vur. Hadi oğlum. Hadi bir daha, süpersin ya. Gel. 2, 4, 6, 7 kişiyiz. Güzel. Sinirlendim ha. İndirin şunu. Orada adam var mı? Oraya ilerle. Onu ben hallederim. Orayı da temizleyin de. Oğlum yay çok güzel durmuyor mu lan adamın eline? Bu oyun çok hoşuma giden bir ağırlığı var ya.
Aynen. Dıttırı dat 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 36 37 14. Şunları tabii ki alıyorum. Aslında şu anki paramla, güncel paramla bir zırh almayı düşünüyorum ya. İkinci dükkanı açmayacağım. Harika iş. Tamam. Ya böylece hızlıca level atlayabilirsiniz. Geleceksiniz Meraga'da sığınak görev alacaksınız. Paso. Güç. Germe yapmak istiyordum ben, değil mi? Germeyi 4 yaptım, artık karışmıyorum hiçbir şeye. Sadece zeka karizma basacağım. Ama şu an için karizma mı basalım, zeka mı? Karizma basalım. 100 dinir oynuyor arada. 900 bin dinir oynuyor arada. Fark var. 1000 dinir de değil lan. 2000 dinire yakın bir para oynuyor. O yüzden bunu alacağım. Kergit zırhı severim. Ama tabi silahlarımı falan da güncellemem lazım. Dışarıdan da çok saçma bir ses geliyor. Bakacağım. Evet. Kapıcı çimleri biçiyormuş. Çim biçme makinesiyle. Onun sesi. Hamipek 258 yapmışlar. 2300 para. Paramız da güzel. Kafi. Kadife dükkanına zaten bin bin para gelecek. Şu an yapacağımız en güzel şey, en mantıklı şey asker toplamak. Şu anlık saran takılacağım. 386. Bir dahaki haftalıkta faaliyete girer. Diğeri üstüne bir test kitabını okumayı bitirdin. Ticaret yeteneği. Ticareti sağlıyormuş bu kitap. Tamam. Salla şimdi. 620 gayet güzel. Yani son durum kıdemli. Oo, bir dakika.
Avcı 17. 17 daha 24. 24 tane okçumuz var. Murapaso atlı olacak. Karakter de bu şekilde. Ya şu anki durumumuz bu. İkinci bölümde full turnuva kasmayı düşünüyorum. Daha çok güçlenmeye bakacağım. Böyle sağda solda gereksiz aktiviteler yapıp dolaşmayacağım. Ama tabii biraz da beğeni, destek, yorum falan bir şeyler yaparsanız daha özenli video çıkarmamla katkı sağlarsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.